Sen.
Evet, Par. Ben Siddi'nin kocasıyım. Beni aramadın ama geldim işte. İzin ver açıklayayım. Aslında sen gittikten sonra Cindal ailesine katıldın. Ama bizi birbirimize bağlayan şey ortak bir düşmanımız. Yani o kişi Guddan.
Kendimi senin gibi güçsüzlerle kıyaslamıyorum. Ayrıca Par, sen bu oyunda çok yenisin. O yüzden hala hapishanelerde geziyorsun. Elinden geleni yaptın. <laughs> Ama ne oldu peki? Başarısız oldun. Yanlış mı hatırlıyorum? Ve bense Guddan'ın bütün mutluluğunu elinden aldım. <laughs> Erkek kardeşini öldürdüm ve onun ölümü için Guddan'ı sorumlu tuttum. Bütün dünyasını alt üst ettim. <laughs> Bu acıyı hiçbir zaman unutmayacak. Peki sen ne yaptın ha? Benim yaptıklarımın 1/3'ünü yapmayı başarabildin mi?
Buna büyük bir başarı diyerek potansiyelini aslında bu kadar düşünmesen çok iyi olur. Guddan'ın ellerinden ne aldın? Deli kardeşi Guddan'ı mı? <laughs> Ailede hiçbir değeri yoktu ki zaten. Yıllar boyunca zaten ölü gibi davranıldı. Guddan'ın akrabaları ve kocası hala onun yanında. Hala zengin ve lüks bir hayatı var. Bunu gerçekten görmen lazım. Guddan, Cindal malikanesinde mutlu mesut yaşamını sürdürüyor.
Ya hiç de mutlu değil. Çok acı çekiyor. Benim sayemde acısı hiç dinmeyecek.
Buraya gelip seni ziyaret edebilmek için ne kadar uğraştığımı gerçekten biliyor musun? Guddan'ı mahvetmen için sana ikinci bir şans veriyorum. Guddan'a karşı bu kadar büyük bir yenilgiden sonra akıllıca düşünmeye başladın sandım. Ama yanılmışım. Onu yendiğine inanıyorsun, evet. Çok yanılıyorsun. Gerçeği fark etmen için ne yapabilirim? Bu oyunda sana neden bir şans daha vermeliyim? Bunu söylesene. Dinliyorum.
Ne cüretli!
Kötü bir polis memuru. İnsanlar bana kötü polis memuru diyor. İşimi kaybettim. Ama yine de buralardan ben sorumluyum. Ve burada bana elini kaldırmaya sakın cüret etmeyesin.
İşte bu yüzden arkadaşımsın. Bir dahaki sefere hareketlerine dikkat et. Ve sınırını aşma. Seninle anlaşma yapmamın arkasında sadece tek bir sebep var. Guddan'ın yok oluşu. Mahvolmasını istiyorum. Hayatını o kadar acınası hale getirmek istiyorum ki bütün yaşama hevesini kaybetsin. Ve ölmeyi dilesin. Aldığı her nefes ona benimle uğraşmasının bedelini ödetsin. Bu hatayı neden yaptığını düşünmeden durmamalı. Bu hatanın bedelini ona ikimiz birlikte ödeteceğiz. Ortak anlaştık. Ne dersin?
Ortak değiliz. Suç ortağıyız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.